Değerli dostlar, tarihten notlar yepyeni bölümle karşınızdayız. Ramazan'ın ortasına geldik. Allah Resulü Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan Ramazan'ı iyi değerlendirmek lazım. Peygamberimiz böyle belirliyor. Sonu cehennem ateşinden kurtuluş, ortası mağfiret, başı rahmetti. Ramazan elbette paylaşma ayıdır. En fazla bu, paylaşmak, sofrayı paylaşmak, ekmeği bölüşmek, sevgiyi paylaşmak, mutluluğu çoğaltmak, kederi azaltmak, güzelliği arttırmak. Ramazan'ın değerleri bunlar. Bunlar olmalı. Başta Gazze'de her gün şehit düşen Müslüman evlatlarını, Doğu Türkistan'da Çin zulmünde zor şartlar içerisinde Ramazanlı orucunu tutmaya çalışan soydaşlarımızı, dindaşlarımızı, onları rahmetle yad ediyorum. Kıymetli dostlar, Ramazan elbette bu coğrafyada, bu topraklarda, İslam beldelerinde, Türk yurtlarında barış ve huzurun geldiği günler olarak kutlamayı Rabbim bize nasip eylesin. Bunun için çok çalışmalı, içinde yaşadığımız asrın Türk asrı olması için canhıraş bir şekilde mücadele etmeliyiz. Yeni Türk Devletimizin ikinci asrını, Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı noktasına taşırsak, siyaseten istikrarda, ekonomik anlamda güç, askeri anlamda dünyanın saygın bir devleti haline geldiğimiz zaman, kendi üreten, ürettiğinin fazlasını ihraç eden, daha az alan ve daha çok satan, mümkün olduğu kadar milli ve manevi değerler şemsiyesi altında güçlenen, çocuklarını, gençlerini otuz yıl eğitim sıralarında yok etmeyen, tam tersine çocuklarını ve gençlerini bir toplumun değil, bir milleti değil, bütün insanlığı kurtaracak şekilde yaşatmaya azmetmiş bir millet olduğumuz zaman, işte o zaman Ramazanlarda Müslüman çocukları oruçlarını kanla, kurşunla açmaz. İşte o zaman İslam beldelerinde güven zedelenmez. İşte o zaman Türk İslam diyarlarında adalet hükmeder. Hedefimiz bu olmalı. Ramazan bize şuur açıklığı versin. Ramazan bize bilim ve akıl noktasında tuttuğumuz oruçları da açmayı nasip eylesin. İnşallah.
Ramazan bize her anlamda şuur sahibi olmayı, vatan millet sevdası noktasında, kanaat noktasında, ilim noktasında, hak olanı konuşma noktasında bizi yüreklendirsin. Aksi halde Ramazan boşu boşuna aç kalmak veyahut sabahları, öğleleri, ikindileri ve akşamları ve ardından uzun teravih namazları kılarak cenneti garantileyeceğimiz bir yer olduğunu düşünmekten Allah bizi azade eylesin. Yani ibadetiniz size demek istiyorum. Tuttuğunuz oruçlarınız size. Mevzu olan toplumu şekillendirebilecek meselelerde incelikle, tevazuyla, akılla, sinsiliğe karşı birlikte, kardeşçe, cem olarak hareket edebilmek mesele olan bu. Ramazan'ın bizde, geçen haftalarda da bahsetmiştim, Ramazan'ın bizde uyandırması gereken, oruç olarak açtığımız meselelerin farklı olması gerekiyor. Düşünce dünyamızı açmamız gerekiyor. Kardeşlik hukukumuzu pekiştirmemiz gerekiyor. Sevgiyi kucaklaşarak, gönül muhabbetini perçinleyerek bir noktalara gelmemiz gerekiyor. Ramazan şuurlu Müslüman olmayı eğer bize nasip etmiyorsa bunun üzerinde düşünmemiz gerekir. Peki şuurlu Müslüman nasıl olur? İşte gönül deryası Anadolu. Anadolu'da asırlardır var olan bu milletin tarihine baktığımızda, seceresine baktığımızda, yaşanmışlıklarına baktığımızda o şuuru görürüz. Emin olun, o zaman Anadolu'da yeniden inkişafı, yeniden ayağa kalkışı sağlarız. İşte o zaman Türk asrı gelir. İşte o zaman dünyada mazlum milletler, Müslüman demiyorum dikkat edin, Türk demiyorum, mazlum milletler Türk gelir diye Türk'ü bekler. Beyler ve hanımlar, bizi Aksu T V ekranlarında izle, izleyen dostlarımız, Anadolu medeniyetler çöplüğüdür, unutmayınız. Milletlerin yok olduğu yerdir. Bu coğrafyada kibire, enaniyete düşen milletler tarih boyunca yok olmuştur. Hititlerden tutun Romalılara, İskender'den tutun Asur'a, Frik'ten Libya'ya, Lidyalılara, bunların hiçbirisine izi kalmadı. Ama bin yıldır bu coğrafyada Türk'ün esamesi okunur. Bu coğrafyada Türk'ün hükmü geçerli. Bu coğrafyada Türk İslam adetleri ve gelenekleri, minarelerinden okunan ezanları, milletin kalbine huşu içerisinde işleyen iman sevgisi, vatan sevgisi bin yıldır bu topraklarda var. Bunu unutmamak gerekir. İşte bu bin yıllık muazzam medeniyetin, bu Türk İslam ülküsünün temelini karan, harcını karan Hacı Bektaş-ı Veli'den, Yunus Emre Hazretlerinden, Pir Sultan Abdal'dan, Mevlana Celaleddin Rumi'den, Hoca Ahmet Yesevi dergahından beslenen bir Anadolu'dan bahsediyoruz. Aksi halde kaybederiz. Aksi halde ne kendimize faydamız olur, ne de mazlum milletlere en ufak bir katkımız olur.
Bakın incelikle, tevazuyla oyun nasıl bozulur? Size bir kıssa anlatayım. YouTube kanalımız Tarihçi Yazar Mehmet Işık. Orada da bu kıssaları birer dakikayla anlatıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama detayı her zaman olduğu gibi ailenizin kanalı Aksu T V ekranlarında, tarihten notlarda daha detay anlatıyorum. Bakın, tarih bin üç yüzlü yıllar. Bir adam haram paralardan zengin olmuş. Haram ticaret yapmış, kötü yoldan bir miktar para kazanmış. Kazandığı bu parayla da yemiş, içmiş, belli bir günah çemberini genişletmiş, sonra da pişman olmuş. Öbür taraftan da kalbinde bir fitne fücur var. Diyor ki acaba bu kadar günah işledik, affolur mu? E bunu bilse bilse Hacı Bektaşi Hazretleri bilir diyor. Ve haram paradan kazandığı, o kazandığı haram paradan bir inek alıyor. Aldığı bu ineği Hacı Bektaş Veli dergahına götürüyor, varıyor ve diyor ki Hacı Bektaş Veli Hazretlerine, şeyhim ben günahkar bir adamım. Bir miktarda para kazandım. Artık affımı talep ediyorum. Bana şefaatçi ol, benim günahlarımın affı hususunda bana öncü ol. Ve bu pişmanlığımın, nedametimin karşılığı olarak da şu ineği burada dergahınıza bağışlıyorum. Keselim, oradaki garip gurafa, fakir fukaraya yedirelim. Niçin bu önemli? Eskiden bu dergah merkezleri, tarikat merkezleri, tekke ve zaviyeler toplumun yaralarının sarıldığı, aç fakir bir ilaç insanların sen de kimsin denilmeksizin sahip çıkıldığı yerlerdi. Şimdiki gibi başörtüsünü ablamız nereden bağlıyor ona göre bizden veya değil kodlamasının yapıldığı, kıyafetine göre değil, sakalına bıyığına göre değil o zamanki gibi. Şimdi, şimdi böyle, şimdi kodlamalar yapılmış. Bakıyorsun başörtüsünü böyle var, bu abla şu cemaatten, bu tarikattan veyahut bu abinin bıyığı bu tarikattan, bu cemaatten olduğuna işaret ediyor. Ona göre yemeğini fazla verelim, ona göre yardımını yapalım. Bizim tarikattan, cemaatten değilse vermeyelim algısı bugün. O gün öyle değil. Varıyorsunuz Hacı Bektaş Veli dergahına, varıyorsunuz Tapduk Emre dergahına, varıyorsunuz Yunus Emre ocağına veyahut Mevlana'ya. Sen kimsin, necisin, nereden gelir, nereye gidersin diye sorulmaz. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin dediği gibi Allah'ın soracağı soruları orada kimse sormaz. Namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun falan. Bunlar Allah'ın soracağı sorular. İnsanın soracağı sorular. Aç mısın? Açıkta mısın? Yorgun musun? Yoldan mı gelirsin? Nereye kadar gideceksin? Neye ihtiyacın var? İnsanın soracağı sorular bunlar.
Ama gel gör ki toplum mayasını kaybetti işte. Geliyor dergaha. Ben diyor bu ineği bağışlayacağım. Siz de bu ineğin karşılığında işte bir şekilde sanki papazların yaptığı gibi günah çıkarmamıza vesile olun. Hacı Bektaş Veli Hazretleri diyor ki yaptığınız günahtır. Yaptığınız haram payla, parayla elde ettiğiniz servet ve elde ettiğiniz bu gelir, bu gelir inek haramdır. Bizim dergahımızda garip kurabanın, fakir fukaranın karnından haram lokma geçiremeyiz diyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri bizim dergahımızda sizin ineğiniz kurban edilemezler. Adamı gönderir. Adam ineği alır, Konya'ya varır, Mevlana dergahına. Mevlana dergahına vardığında aynı durumu anlatır. Ben bir miktar haram paradan zengin oldum, günahlarımın affını istiyorum. Pişman da oldum, bu ineği kazandım. Kazandığım bu ineği bu dergaha bağışlamak istiyorum. Hazreti Mevlana, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, hay hay evladım der, hay hay. Kesilsin inek, dağıtılsın, yenilsin. Adam şaşırır. Adam biraz da içine düşen fitne ile beraber Mevlana Hazretlerine, ya Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, sana gelmeden önce Hacı Bektaş-ı Veli'ye gitmiştim. Kibirden midir nedir? Benim getirdiğim hak için bağışladığım kurbanı, ineği kabul eylemedi, reddetti deyince, yani fitne fesat sokmaya çalışıyor kendince. Mevlana Hazretleri şöyle diyor. Evladım, Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri ile ilgili sana söyleyeceğim sözler kulağına küpe olsun. Biz karga isek, Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri şahindir. O bizim gibi önüne atılan her leşe konmaz diyor. Biz kargayız, o şahindir. O bizim gibi önüne atılan her leşe konmaz diyor. Adam şaşkın. Adam bekliyor ki Mevlana'nın Hacı Bektaş Veli ile ilgili, ilgili ileri geri konuşmasını. Sabredemiyor. İçinde fitne fücur kaynıyor adamın. Kalkıyor, varıyor Hacı Bektaş Veli dergahına. Üşenmiyor. Diyor ki, Ya Hacı Bektaş Veli Hazretleri, Mevlana senin kabul etmediğin ineği kabul etti. Kestirdi. Dergahında fakir fukaraya da dağıttı. Sen niye yapmadın diyor. O yaptı, sen yapmadın. Araya nifak tohumları ekecek ya. Ne diyor Hacı Bektaş Veli Hazretleri? Bu sözümüzü alınmayın. Bu bir kıssadan hisse. Bazı Alevi Bektaşi dostlarımız alınıyor. Öyle değil. İki ayrı kutup. Anadolu'nun minareleri, Anadolu'nun o kardeşlik çemberini oluşturan ana fil ayakları. Diyor ki, evladım, bizim gönlümüz yağmurda biriken su birikintisi gibidir bizim gönlümüz. Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Elbette onun engin gönlüne bir damla dökülse bozulmaz. Ancak bizim gönlümüze bir damla düşse bozulabilir. Görüyor musunuz inceliği? Görüyor musunuz tevazuyu? Birbirlerini incelikle, tevazuyla yükselten iki kutup. E bugün nasıl? Ramazan'da. Birbirinin dedikodusunu yapmaktan çekinmeyen Müslüman. Aman sen de diyen Müslüman. Birbirine sahip çıkmayan Müslüman. Fitresini, zekatını, sadakasını bu Ramazan'da vermeyen Müslüman. Öbür taraftan balık hafızalı olmayalım. Size seslendiğimiz bu binada dahil olmak üzere altı Şubat iki bin yirmi üçte, yani bundan yaklaşık bir yıl, bir ay önce büyük bir zelzeleyle yıkıldı. Bütün şehrimiz Maraş, Hatep, Antep ilçeleri, Hatay, Adıyaman, Malatya, binlerce deprem şehidimiz var. Hali hazırda evlerine giremeyen insanlarımız var. Psikolojik tedavi gören insanlarımız var. Yaralılarımız var. Ne çabuk unuttunuz deprem bölgesini. Geçen sevgili yazar dostum Murat Tunalı diyor ki, hocam insanların soğuk yüzleriyle karşılaşmaya başladınız mı diyor. Artık depremzede değilsiniz diyor. Haklı. Ne çabuk unutuldu memleketin. Hani asrın felaketiydi bu. Hani Avrupa'da en az dört beş devletin topraklarını içine alacak kadar büyük bir yıkımdı. Ne çabuk unutuldu. Unutmamak lazım. Ramazan bereket ayı. Ramazan paylaşma ayı. Ramazan kardeşlik ayı. Fitne ve fesata, fücura düşmeyin. Hacı Bektaş Veli gibi gönlü engin olun. Yunus Emre gibi diliniz Türkçe, gönlünüz Türkçe olsun. Mevlana gibi kendinizi gerekirse karga görün. Dostunuzu şahin görün. Ama ne olur Ramazan'a yakışır olun. Kıymetli dostlar, İşte vakıf sistemi. Osmanlı'nın, Selçuklu'nun, Karahanlı'nın, küçük devletlerin, Dulkadiroğulları'nın, Danişmentlilerin, Mengücekoğulları'nın, Artukoğulları'nın, İsfendiyaroğulları'nın, Hamitoğulları'nın, Ramazanoğulları'nın, Danişment Gazi'nin ülkesinin her bir yeri vakıf arazisidir. Dulkadiroğlu Devleti'nin en büyük başbuğu, Sultanlar Sultanı, Yavuz Sultan Selim'in dedesi, Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın kayınçosu, kayınbiraderi, Alaüddevle Bozkurt Bey, memleketin dört bir tarafını vakfeylemiş. Garip kurabanın gönlü zengin olsun, gönlü hoş edilsin denilmiş. Daha önceki programlarda söyledik. Gurabe, Gurabayı laklakan adı verdiğimiz leyleklerin, yani o göçmen kuşların kanatları kırılır, acı ayakları kırılır diye hastane kuran bir milletten eti yenilmez leylek avlayan bir millete dönüşmüşüz. Tam da leyleklerin gelim zamanı. Şimdilerde yavaş yavaş Edirne'den başlarlar artık leyleklerin gelip yerleşmeleri. Yakında Erkenez'de, ileride Gavur Gölü topraklarında, ileride Camustil eski adıyla günümüzde Kumaşır Gölü'nün çevresinde leylekleri görürüz. Kuşa bakan, sokak köpeklerine bakan, sokak hayvanlarına bakan bir milletten apartman boşluklarında başları koparılmış hayvanları katleden, hayvanları katleden, başını koparan bir topluma döndük. Olur mu böyle şey? Bir millet kendi felaketini kendisi getirir. Bakın o Cihan Şumul Osmanlı İmparatorluğu. İşte o Kanuni Sultan Süleyman. İşte o Yavuz Sultan Selim dönemleri. Beddua almayın, beddua. Beddua almayın. Hele şu Ramazan günü ananızdan babanızdan beddua almayın. Mevzu sadece insan mevzusu değil. Üzerinde yaşadığınız toprak, taş, su, hava, hayvanat sizden hesap sorar. Beddua eder. Beddua deyince ilginç bir kıssa vardır. Yavuz Sultan Selim, o büyük cihan imparatoru. Babası Sultan ikinci. Bayezid'ti. Birazcık da taht mevzusunu konuşalım. Makam mevki için Çorlu taraflarında karşısına çıktı. Ben dedi en küçük kardeş olmasına rağmen ağabeylerimi tanımıyorum. Devleti ben idare edeceğim. Tahtı istiyorum. İkinci Bayezid ordusuyla Yavuz'u yenmesine rağmen onu öldürmedi, cezalandırmadı. Ama o ikinci Bayezid arkasına orduyu aldı, babasını tahttan düşürdü. Rivayet odur ki ikinci Bayezid oğlu Yavuz Sultan Selim'e şöyle bir bedduada bulundu. Evladım, Ömrün kısa, saltanatın uzun olsun. Gerçekten de öyle oldu. Yavuz Sultan Selim sekiz yıl sonraki süreçte saltanatta kaldı. sekiz yıl sonra öldü. Yani kırklı yaşlarda öldü. Eğer öyle bir cesur, öyle bir Yavuz, öyle bir cengaver padişah tahta sekiz değil de on sekiz yıl kalsaydı, hele oğlu Kanuni gibi kırk altı yıl kalsaydı, emin olun Amerika'nın güneyi kuzeyi kalmazdı. Her tarafı fethederdi. Muazzam bir maraşal. Ama baba bedduası aldı. Kısa sürede öldü. Saltanatı uzun öldü. Halifeliği aldı, Mısır topraklarını aldı, Suriye'yi aldı, Hicaz'ı aldı, Doğu Anadolu'yu aldı, Maraş bölgesini aldı, Akdeniz'in doğusunu bir Türk gölüne çevirdi ama kısa ömürlü oldu. Bir gün hasta döşeğinde ölmek üzere vakit yaklaşmış. Nedim'i, dostu, arkadaşı, can yoldaşı Hasan Can'a diyor ki, Hasan Can bu hal ne haldir? Hasan Can'a bak. Diyor ki hünkârım, bu hal Cenab-ı Hakk'ı güzel dilek ve duygularla anma, ona yaklaşma anıdır. Öyle deyince ölüm döşeğinde gözleri kapalıymış Yavuz'un, birden açılıvermiş. Hasan Can sen ne dersin? Bizi bu vakte kadar kimle beraber sanırdın diyor. Bakın, dikkat edin. İşte baba bedduası almış ama işte ömrünün sonuna kadar Allah için. Gazaydı, cihattı falan ama öbür tarafta ona hatasını hatırlatan, yanlışını hatırlatan, doğruyu söyleyen, gerçeğe haykıran bir can dostu var. Hata yaptınız, yanlış yaptınız diyebilen. Çevrenizde yalakalık yapan, ikiyüzlülük yapan, sizi seviyormuş gibi gözüken, sizi övüyormuş gibi gözüken insanlara iyi bakınız. İçten içe bir kıskançlık taşıyor olabilirler. Sizin felaketinize sebep olabilirler. O yüzden şu Ramazan'da, mübarek günde oruçlarınızı açarken, orucunuzu tutarken, sahurunuzu yaparken tefekkür içerisinde olunuz. Düşününüz. Size zarar veren, çevrenize zarar veren, sizi aldatan, sizi başkasına karşı kötü gösteren, davranışlarıyla, tavırlarıyla sizi zora sokan veyahut size söylediği sözlerle sizi abiyane tabirle söylüyorum gaza getirerek sizi farklı mecralara sürükleyen dostlardan uzak durun. İşte bu Cihan İmparatorluğu. üç yüz yıl muazzam. Son üç yüz yılı perişanlık içerisinde.
Bir padişahımız vardı. Osmanlı Devleti'nin otuzuncu padişahı, İslam'ın yüz dokuzuncu halifesi. Tahta çıktı, bir baktı ki memleketin dört bir yanı yangın. Derebeyler dört bir yanı salmış. Toprak ağaları millete ahkam kesiyor, milletin canına ot tıkıyor. Arazileri tekelleştirmişler. Hukuksuzluk diz boyu, adaletsizlik almış başını götür gidiyor. Memlekette açlık var, vatandaş Anadolu'da toprağını ekemiyor. Kaçan kaçana İstanbul'a veyahut Bursa, Edirne taraflarına. Ayanlar şımarmış. Yeniçeriye söz dinletmek ne mümkün? Adamlar padişahı tahttan indirip padişahı tahta çıkarıyorlar. İstediklerini idam ediyorlar. Bir Osmanlı padişahının kanını döküyorlar. Bu kadar azıtmışlar. Bunun yanında tarikat, cemaat ve bazı vakıflar gerçek çizgilerini bozmuşlar. Ne Mevlana yolu, ne Hacı Bektaş Veli yolu, ne Şeyh Bedrettin yolu, ne Pir Sultan Abdal yolu veyahut ne Şeyh Edebali yolu veyahut ne Yunus Emre yolu. Yollar kaybolmuş. Herkes tarikatlaşmış, cemaatleşmiş, kendine çalışıyor. İşte bizim hünkâr çıktı meydana. Osmanlı'nın otuzuncu padişahı, İslam'ın yüz dokuzuncu halifesi Sultan ikinci. Mahmud. Devleti düzeltmek istiyor. Uğraştı, ayanları dize getirdi. Yeniçerileri ayak ortadan kaldırmak için ya devlet başa ya kuzgun leşe dedi. Ya bizim boş başımız gidecek ya da halkı sömüren, ordulukla işi kalmamış, halkı bezdirmiş olan Yeniçeri gidecek. Yerine de Asakir-i Mansura'yı Muhammedi adında yepyeni bir ordu kurdu. Sonra çalışmaya devam etti. Fakat bahsettiğimiz o tarikat cemaat yapılanmaları, halkın cahil kalması için uğraşan S T K'lar diyelim bugünün tabiriyle. Maalesef ki halkı bir türlü Sultan Mahmud bir noktaya getiremedi. Yurt dışından baskılar arttı. İngiliz'in, Fransız'ın oyunu peş peşe geldi. Mecbur kaldı Ruslarla anlaşmaya. Ruslarla yaptığı anlaşmada Rus da ezeli düşmandır. Tarihi bir atasözümüz var. Rus'tan dost, ayıdan post olmaz diye. Denize düşen yılana sarılır demek zorunda kaldı. İşte Sultan ikinci. Mahmud. Buna rağmen gayret etti, çalıştı, mücadele etti. Halkını ayağa kaldırmaya çalıştı. Cehaletle verdiği mücadele her anlamda devlet dairelerini yeniledi. Polis teşkilatı kurdu, posta teşkilatı kurdu, telgraf hatları meydana getirdi. Devlet dairelerine devletin gücünü gösterecek şekilde fotoğraflarını koydurdu. Orduyu düzenledi. Topçu birlikler oluşturmaya çalıştı. Feshanede fabrikalar kurdu ama yine de halkı uyandıramadı. Tıkandı Baba hikayesinde uydurdukları bir meseledir aslında. Gerçek şudur işte. Sultan Mahmud kendi halkındaki bu cehaleti görünce vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud demek zorunda kaldı.
Kıymetli dostlar, Ramazan'ı fırsata çevirelim. Oruçlar açalım. Sadece karnımızı suyla, hurmayla veyahut diğer güzel iftarlıklar açarak değil. Ruhumuzun orucunu açalım. Düşünce dünyamızın orucunu açalım. İnşallah. Kıymetli dostlar, yirmi yedi Mart itibariyle Almanya'nın Düsseldorf kentinde Desti İstanbul'da konferanslarımız, kitaplarımızı imzalayacağız. Konferanslarımız olacak. İki gün yirmi yedi yirmi sekiz Mart Almanya Düsseldorf'ta olacağız. Sonrasında otuz ve otuz bir Mart'ta Allah nasip ederse Hollanda Den Haag'da okyanus kıyısında YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Okyanusa ayak bastığımız yerde olacağız iki gün. Ardından tekrar ayın otuz birinde, otuz bir Mart ve bir Nisan tarihinde de nasip ederse Allah Utrecht'te, Hollanda'nın Utrecht kentinde olacağız. bir Nisan itibariyle, iki Nisan itibariyle de inşallah Rabbim nasip ederse tekrar Türkiye'ye dönmüş olacağız. altı gün, yedi gün aranızda olmayacağız. Avrupa'daki dostlarımıza ilan olunur. Yakında olan dostlarımızı Düsseldorf'a, Den Haag'a ve Utrecht'teki kitap fuarına, imza programlarımıza, Ramazan söyleşilerimize, burada anlattıklarımızın daha fazlasını dinlemeye bekliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Okuyun, okutun. Kütüphane okuyan adam tüm kitapçılarda tavsiye ederiz. Okumanızı tavsiye ederiz. Çocuklarınıza muhakkak okutun. İyi haftalar diliyorum. Allah